Ve şimdi sırada bizden bir haber var. TYT Türk hafta sonu haberleri olarak gururla ifade etmek isteriz ki emeğimizin, özverimizin ve sorumluluğumuzun meyvesini bu kez bir ödülle taçlandırdık. 38. Tüketici Kalite Ödülleri İş, sanat, medya ve siyaset dünyasından seçkin isimlerin katılımıyla Sheraton İstanbul City Center'da düzenlenen görkemli bir törenle sahiplerini buldu. Yılın en başarılı markaları ve isimlerinin ödüllendirildiği bu özel gecede TYT Türk hafta sonu haberleri olarak biz de layık görüldüğümüz ödülle sahnedeydik. Bu başarı sadece ekran önünde değil, perde arkasında da büyük bir inançla çalışan güçlü bir ekibin başarısıdır. Bu vesileyle TYT Türk Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arzu Erdem'e, Genel Müdürümüz Avukat Su Erdem'e, Genel Yayın Yönetmenimiz Gazi Karadağ'a, Haber Müdürümüz Sayın Emin Demirel'e ve yöneticilerimiz Ahmet Bey'e gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca bu yolculukta benim için de çok kıymetli bir an vardı. Spikerlik temelimi atan, bana sahnede nefes almayı, doğru kelimeleri doğru zamanda kullanmayı öğreten hocam. Aynı zamanda bu muhteşem gecenin sunucusu olan Gökay Kalaycıoğlu'na da özel bir teşekkürü borç bilirim. Bu ödül sadece bir başarı simgesi değil, inanan, emek veren ve hiç vazgeçmeyen bir ekip ruhunun zaferidir. Hep birlikte inşallah daha nice başarılara diliyoruz. Türkiye'nin yeni televizyonu TYT Türk ekranları. Daha çok yeni bir kanalız. 7 Mart'ta açıldı kanalımız. Hafta sonu ana haber bana emanet edildi. Şov programlarımız var. Seda Sayan bizlerle birlikte, Derya Baykal bizlerle birlikte, Pınar Altuğ bizlerle birlikte, Aydan Şener bizlerle birlikte. Çok kıymetli isimler var. Gökay Hocam'ı da belki yakında orada görürüz.
Trailer verme kız.
İnşallah.
Hadi bakalım, hayırlısı. Dur bakalım, belki ortalığı karıştırırız orada da.
Başımızın üstüne, başımızın üstüne. Çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık gördüğünüz için beni.
Canım, yolun açık olsun. Güzel kızım.
Zarafeti ve samimi gülümsemesiyle tüm salonu selamlayan Hallaç yaptığı konuşmada hem mesleğine duyduğu tutkuyu hem de TYT Türk çatısı altında çalışmanın kendisi için ne kadar anlamlı olduğunu vurguladı. Bu ödül ilk ödülümüz diyen Hallaç, TYT Türk çatısı altında birçok işe imza attığı yöneticilerine de tek tek teşekkür etti.
Çok özel ve güzel bir gecedeyiz. Türkiye'nin yeni televizyonu TYT Türk ekranlarının hafta sonu haberlerinin ilk ödülü bu. Öncelikle TYT Türk Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Arzu Erdem'e, sonrasında Genel Yayın Yönetmenimiz Gazi Karadağ ve Haber Müdürümüz Emin Demirel'e ve tüm ekibe, editör arkadaşlarımıza, kameraman arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Hafta sonu haberlerimize gelen ilk ödülümüz hayırlı olsun.
Çok başarılı bulduğum isimlerden bir tanesi.
Gecenin dikkat çeken bir diğer anı ise usta sunucu Gökhan Kalaycıoğlu'nun Sevda Hallaç'ı sahneye davet etmesiydi. Medyada yılların deneyimini taşıyan Kalaycıoğlu'nun zarif sunumu geceye ayrı bir renk kattı. Kalaycıoğlu'nun meslektaşlarına verdiği değer ve destek izleyicilerden tam not aldı.
Kıymetli spikerlerinden sevgili Sevda Hallaç alkışlarla sahneye geliyor.
TYT Türk'ü çok severek keyifle izliyorum. Yolunuz açık ve aydınlık olsun. Başarılarınız devam etsin. İlk öğrencim orada görev yaptı, Sevda Hallaç. Ne mutlu bana daha nice öğrencileri aracılığınızla medyaya, sektöre kazandırmak temennisiyle sevgilerimi sunuyorum. Hoşçakalın.
Aynı zamanda geceye ödülüyle damgasını vuran diğer isimlerse güzellik uzmanı Deren Yaşar ve Doktor Mehmet Çelikel oldu.
Bu ödül sadece bugünün değil, inandığım bir hayalin, sabırla örülen bir yolculuğun ve asla vazgeçmemenin ödülüdür.
Medikalestetik alanında hizmet verdiğimiz tüm sevgili danışanlarımızın ve halkımızın bizleri bu ödüle layık görmüş olmasından çok mutluyuz. 25 yıllık bir mesleki yaşamın güzel anları bunlar. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ödül törenine katılan iş dünyasının önemli isimlerinden Eren Şarsa duygularını şöyle dile getirdi.
Bugünün birikimi değil, son 10 yılın birikimi. Yönetim kuruluna biz de sorduk neden biz diye. Biz ücretsiz insanları muayene ettiğimiz için, toplumdaki bütün sosyal sorumluluk projelerinde gönülden katıldığımız için ve en son depremde yaptığımız hayırlı hareketleri hayata geçirdiğimiz için ödül törenini, bu ödülü bize layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum.
TYT Türk ailesi olarak bu anlamlı ödüller için tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ve böylelikle hafta sonu haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.